Bana göre sol tarafta bir ticaret mektebi bulunuyor. Bakanlığın hemen altında. Abdulhamithan rica ediyor. Abdulhamithan yalvarıyor halka. Allah aşkına diyor, çocuklarınızı ticarete yönlendirin. Çocuklarınızı ticaret mektebine gönderin. Gayrimüslimler gidiyor, Yahudi gidiyor, Hristiyan gidiyor, Ermeni gidiyor, Rum gidiyor. Müslümanlarsa benim çocuğum devlet kapısına bir yaslansın, kendisini bir garantiye alsın devletle, sigortası olsun, maaşı olsun, başka bir şey istemiyorum mantığıyla çocuklarını göndermiyorlar ticaret mektebine. Onlar daha çok mülkiye mektebine gönderiyorlar. Daha çok idadiye ve rüştiyelere gönderiyorlar ki çocuklarımız memur olsun diyerek. Düşünce bu. Dolayısıyla ne oluyor dostlar? 100 yıl sonra ticaret, ekonomi, para, maddi döngü Ermeni'de, Yahudi'de, Rum'da oluyor. Ayrımcılık yapmıyorum. Sosyolojik olarak bir tasnif yapıyorum. Müslümanın çocuğu memur oluyor, gayrimüslimin çocuğu tüccar oluyor ve para ve ticaret gayrimüslimde oluyor. Bu ayrım sol taraftaki mektepten başlıyor. Sağ taraf ise şu an iki taşın ortasından gördüğünüz pencereli sağ taraf ise Ziraat Bakanlığı ve Mehmet Akif Ersoy, Abdulhamithan tarafından açılan Halkalı'daki Ziraat ve Baytar Mektebi'nden mezun olduktan sonra veteriner olarak ilerleyen zamanlarda veteriner müfettişliği olarak ilerleyen zamanlarda bakanlıkta müdür muavini olarak görev yapıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın idare etmiş olduğu TBMM'de yapılan seçimlerde Mehmet Akif Ersoy Burdur mebusu olarak seçiliyor ve kendisine Burdur mebusu olarak seçildiniz. Bir an evvel derhal Ankara'ya gelin talimatını alınca Eşref Edip'le vedalaşıp işte şu yoldan, şu an turistlerin yürüdüğü yoldan ama ters istikametten o tarafa doğru değil bu tarafa doğru yürüyerek Sultanahmet, Çemberlitaş, Beyazıt ve Fatih Sarıgüzel Caddesi'nde bulunan evine gidiyor. Orada ailesiyle vedalaşıyor ve sabahleyin Emin ismindeki oğluyla birlikte önce Üsküdar Özbekler Tekkesi, ardından Kastamonu yolundan Ankara'ya doğru yola çıkıyor. Bakın bir fotoğraf bize neler hatırlattı. Mehmet Akif'in Milli Mücadele Harekatı'nın bu fotoğrafla ne işi var? Cevap, objenin tarihini biliyorsan, objeye baktığında başka başka şeyler hatırlıyorsan, Çok anlamı var. İşte tarihte yürüyen adam olmak, tarihte yürümek demek, bir binaya bakıp Mehmet Akif'i, oradan Nasrullah Camii'ndeki Kastamonu'daki Mehmet Akif'in vaazlarını, ardından Ankara'yı hatırlarsın. Bizler öyle seçkin bir aileyiz dostlar. Sizler evlerinizde, bizler burada tarihte yürüyoruz. İki tane obelisk, bir tane bina, iki bakanlık, Ticaret Mektebi, Ticaret Bakanlığı, Ziraat Bakanlığı, Mehmet Akif. Fotoğrafa gelelim mi? 1900'lü yıllarda bu açı değil, birazdan göreceğiniz, eşleştirmede göreceğiniz açıdan çekilen fotoğraf, o Mahmudi'nin çektiği fotoğraf zaten gördünüz. Biz şu an aynı açıda değiliz. Çünkü zaten gördüğünüz üzere, göreceğiniz üzere açı tamamen bozulmuş. Tamamen bambaşka bir yer olduğu için görülsün diye buraya geldik ve buradan çektik. Sizi 120 küsür yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki farklı fotoğrafla baş başa bırakıyorum. Haydi gelin hep birlikte 133 yıl öncesine, 1890 yılına gidelim. Yine obelisk bizim bugünkü programın ana konsepti ve ana dayanağı mihenk taşı bu taşlar olsun ve taşların etrafında neler değişmiş, nasıl bir tarihi düzen olmuş onları konuşalım. Onu istiyoruz. Obelisk tam arkamızda. Onun da arkasında boylu boyunca dekor olarak görülen ve gerçekten muhteşem bir manzara ifade eden yapı, Pargalı İbrahim Paşa Sarayı olarak bilinen, aslında yanlış bilinen bir saray. Orası Pargalı İbrahim Paşa Sarayı değil. Burası sadrazamlık konutu. Sadrazam kimse, fiili olarak kim yapıyorsa sadrazamlığı, onun ailecek kaldığı konut. Peki kim? Pargalı İbrahim Paşa'nın hanımının adı Muhsine Hatun'dur ve Kadırga'da, şurada aşağıya indiğimizdeki Kadırga'da bir camisi bulunmaktadır Muhsine Hatun'un. Bu yanlış bilgiyi düzeltelim. Burası Pargalı İbrahim Paşa'nın sarayı değil.
Sadrazam kimse onun sarayı. Yapılış tarihi net olarak bilinmiyor olmakla birlikte Sultan II. Beyazıt Han devrinde yapıldığı ve o dönemlerden itibaren sadrazam mekanı, konuk evi, Mehterhane-i Hümayun, askeri depo, hapishane ve en sonunda müze olarak kullanıldığı bilgilerimiz dahilinde. Pargalı İbrahim Paşa 1526 tarihinde, 29 Ağustos 1526 tarihinde Macaristan'ın Buda ve Peşte diye ikiye ayrılan başkentinin Buda bölümünde Tuna Nehri'nin sol tarafındaki tepelik olan kısmındaki Budin Kalesi olarak bilinen o merkezdeki ülkenin Mohaç Meydanı'nda yaptığı savaşta Mohaç'ı alır, Macaristan'ı alır, Buda Kalesi'ne gider. Budin, yani bizim dünyamızda Budin. Macarlar oraya Buda diyor. Budin Kalesi'ne gider. Oradan 3 tane Yunan ya da Roma tanrı heykeli alır. Ve onları getirir, evinin bahçesine diker. Yani Osmanlı'nın gelenekselleşmiş ve klasik mantığına göre evinin bahçesine put diker. Ancak Pargalı İbrahim Paşa'ya göre onlar put değil, heykeldir. İnsanlar gelir giderler. Pargalı İbrahim Paşa'nın sarayının bahçesinde bulunan 3 tane Yunan tanrı heykeline bakarlar ve tövbe bismillah derler. Daha neler göreceğiz Allah'ım? Başımıza taş yağacak. Put dikmişler buraya demiş. Figani isminde bir şair, bir halk ozanı, iki İbrahim geldi dünyaya. Bunlardan biri putları kırdı, biri put dikti demiş. Aynı fikri paylaştığım için bunları anlatmıyorum. Sosyal bir gerçekçiliği, bir gerçekliği anlatmak için bunları anlatıyorum. Benim dünyamda heykel puttur ya da değildir, o değil söz konusu olan. Buradaki heykellerden dolayı bir olay çıkmış. Sultan Süleyman müdahale etmiş ve putları kırmış o günkü anlamda. Yani heykelleri kırmış. İşte Pargalı İbrahim Paşa ile özdeşleşen sadrazamlık konutu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.